Köprüden geçti gelin. Merhaba arkadaşlar, GezenGurmeGolden MiniTürkiyeTuru 3. Gün 2. kısmı hepiniz hoş geldiniz. Açtan şunu bir gireyim, Allah'ım şu güzelliğe bak, kafayı yiyeceğim ya. Oğlum ne kadar güzel bir yere gelmişiz baba, vallahi çok teşekkür ederim, iyi ki varsın. Hadi şuradan bir ilerleyelim bakalım. Az önce bir Köroğlu Bolu Bey mevzusu geçti aramızda ama şurayı gördükten sonra vallahi affettim seni. Arkadaşlar burası inanılmaz bir doğa harikası. Etrafta da bir sürü garip garip koku var ama dikkatli olun lütfen, her yere tabela asmışlar. Orman kurallarına uyun diyerek şuraya bir çıkayım bakalım baba. Bir fotoğraf çek, bir fotoğraf çek bakayım, takipçilerime atarım, duvar kağıdı yaparlar. Allah'ım manzaranın güzelliğine bak, çok güzel çıkacak. Çekti mi lan? Oğlum hadi çek çek, uğraştırma beni, çek ha. Ya arkadaşlar bu arada siz bu Bolu Bey ile Köroğlu'nun hikayesini biliyor musunuz? Ben kısaca anlatayım. Bolu Bey Köroğlu'nun babasının gözlerini haksız yere kör ediyor. Ondan sonra kör oldu, ondan gidiyor ve intikam alıyor. Bu babamın bana ettiği zulümleri düşününce aslında o Bolu Bey'i ben de Köroğlu olabilirim ama neyse bu konulara girmeyeyim şimdi ya. Babamı da çok fazla gömmek istemiyorum. Beni getirdiği yerlere bak, sırf benim için Türkiye turuna çıktı adam, daha ne yapsın. Yedigöller'de gezmemizi bitirdikten sonrasında yola çıkıp akşam Furkan amcamın yanına İstanbul'a gidecekmişiz. Yani önümüzdeki 3-4 gün İstanbul macerasıyla devam edeceğiz yola. Hadi hayırlısı artık.
Ne düşünüyorsun bu gezi hakkında?
Vallahi ne düşüneyim baba, her güzel şeyin bir zorluğu vardır. Biraz yoruluyoruz ama bence çok güzel bir gezi oluyor. Çok fazla anı biriktiriyoruz. Zaten bu yaşımızda gezmeyeceksek bir daha ne zaman gezeceğiz? Aa o ne? Nilüfer mi? O zaman gelsin zaaflarına bir gece, hatalarına bir nilüfer, sevgisizliğine bir kalp verdim. Artık geri ver. Geri veremezsin aldıklarını. Artık geri ver. Ya ver lan artık. Ne veriyorsan ver, yeter ya.
Şşt, kızım. Nereye geldik?
Cennete geldik, cennete.
Ne haber?
Vallahi baba Adana ağzıyla cevap benim cüncük gibiyim ha, cüncük gibi ya, iyi ki gelmişiz, Allah razı olsun babacığım. Hadi gel bakayım şöyle arkamdan. Çok geride kalma ama sürekli seni beklemek zorunda kalıyorum. Bak ne güzel su falan akıyor. Keşke şuradan bir girsem. Çaktırmadan kaçabilir miyim acaba? Yok yok, hiç girmeyeyim. Buradan aşağı suya gireceğim diye bir yuvarlanırsam herhalde geri çıkamam gibi görünüyor ya. Şuradan bir devam edelim bakalım neler varmış buralarda. Allah'ım şu doğal güzelliğe bak. Vallahi huzur buluyorum ya. Bir koklayayım buralardan neler geçmiş. Gel baba gel, sen de gel. Biraz da bu tarafa doğru yürüyelim. Ay baba gölün karşısından tanıdılar, bana sesleniyorlar herhalde. Merhaba merhaba Ardıç ben. Dur geliyorum birazdan yanınıza. Şuradan bir ilerleyeyim. Allah'ım ya Rabbim şu suyun güzelliğine bak. Ne olur bir tur gireyim mi? Bak şimdi şuradan köprüden geçerken kesin ayağım kayar benim. Ay ne güzel ya. Baba balık malık var mıdır acaba buralarda? Bir olta atalım mı şöyle aşağıya doğru? Of suyun sesine bak, şırıl şırıl ne kadar güzelmiş sazlı göl. Ulan bunların hepsinin adı birbirine benziyor. Nasıl ayırt edeceğiz bunları ya? Bence herkesin hayatında en az bir kere görmesi gereken bir yer burası arkadaşlar. Babam arkamdan geliyor aslında. Ben şuralarda rahat rahat bir gezeyim. Doğu kayını. Oha oha, ağacın boyuna bak. Aa, bu da ben. Oğlum çok küçükmüşüm lan ben. Ha sazlı göl. Geliyor mu?
Sen hadi gel gel. Nazlı olan değil bu, gel. Senin çakma versiyonun gel. Ne var şuradan bir suya girsek ne olacak? Bak sazlar bile varmış. Aha çamur var. Şu çamura giyeyim bakayım bir şey diyecek mi? Oh şöyle basa basa bir geçtim. <laughs> Tepkisini ölçeyim, ona göre gireceğim içine.
Çık, her tarafını çamur ettin. Şuradan yukarıdan gel.
Yo buradan böyle dikine geçeceğim.
Ağzına tüküreyim senin ya.
Ha gel dur tükür ha. Ha tükür, ne oldu?
Yürü ya.
Ne oldu? Oh bir de şuradan ilerleyeyim bakalım. Şuralara da basayım. Nasılsa sen temizleyeceksin. Bana ne lan? Müstahak sana.
Ay, gören de ayı girdi zannedecek.
Ha. E ne alakası var be? Çamur olduğu için o kadar batıyor.
Patiye bak. Boyuta bak.
Sen önce kendi boyutuna bak yeter ya, sürekli laf söylüyorsun.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Ne söylenmedi? Ne düşü oğlum, bütün gece horluyorsun ya.
Tutsak yüreğim biliyorsun sen de ince ince.
Tutsak mı? Ay kim hapse attı? Benim işe bildiğim yok, hiç topu bana atma.
Ardıç.
Lan ne oluyor? Oğlum kim seslendi? O ne biçim bir ses? Ne gülüyorsun lan? Kesin bir şeyler yaptın yine. Allah'ım kim seslendi ya? Kafayı yiyeceğim, o ses nereden geldi?
Ne haber?
Ya ne oluyor ya?
Nasılsın?
<laughs> Allah'ım bu deli mi sesleniyor, başka biri mi sesleniyor? Ben anlamadım bir türlü. Bak ne oluyor oğlum, biri bir şey söylesin.
Gel. Gel.
Lan nereye geleyim oğlum? Her yerden ses geliyor ya. Kafayı yiyeceğim ha. Ne tarafa geleyim söyle. Kendi burada ses oradan geliyor. Oradan bir tane daha babam çıkarsa vallahi katlanamam.
Görünce aşık oldum o güzel gözlerine.
Allah'ım açık havaya çıkınca aşka geldi ya. Hadi oradan yalancı.
Başkasını istemem.
Baba vallahi çarpılacaksın.
Benim gözüm sende.
Ya bu dediğine kim inanır Allah aşkına?
Yalvarırım ne olur başka birini sevme.
Yalvar lan kudur. Sanki böyle bir şeye izin verirsin.
Ben sensiz yaşayamam.
Yalan parayla değil tabi. Salla bol keseden gitsin, ben gidiyorum ya.
Benim gözüm sende.
Vallahi hiç ciddiye alamayacağım seni.
Ne yazıyor?
Nazlı Göl'e gelmişiz. Aha senin göl burası.
Gel. Ne yazıyor burada? Gel.
Gel gel. Adını senden alıyor. Bak derinliği 8 metreymiş. Büyüklüğü de 15 dönüm diyor. İyi, bizim zeytin bahçesinden biraz daha büyükmüş bu. Bahçede çalışırken bile bu kadar yorulmuyorum ya. Vallahi canım çıktı. Kaç saattir buradayız biz. Resmen zaman durdu baba. Ay şuradan bir çıkayım bakayım ne varmış orada. Aa bungalov evler var. Baba buraya kalmaya gelelim mi ya? Bak çok güzel olur, şöyle bir hafta kafa tatili yaparız. Telefonu falan da kapatırız. Bir huzurlu huzurlu, ne diyorsun? Bak bu ev güzel, ben bunu beğendim, buna gidelim. <laughs> Geri dönüş yola geçmişiz ya. Bari son kez koklayayım şuraları. Ay ne kadar güzel yol. Vallahi içim huzurla doluyor baba. İyi ki buraya gelmişiz. Kesinlikle arkadaşlar sizler de gelmelisiniz. Bu arada bir açıklama daha yapmam gerekiyor. Siz böyle gezdiğimizi görünce buraya da gel şuraya da gel diyorsunuz da arkadaşlar bu videolar yeni değil. Biz geçtiğimiz ay tatile çıkmıştık. Geçtiğimiz ayın bütün videolarını şimdi dizi şeklinde sizinle paylaşıyoruz. Bizim tekrardan tatile çıkmamız ve nereleri gezeceğimiz sizin bizim abonelik sistemimize vereceğiniz desteğe bağlı. Aç bakayım şu camı lan, ne kadar güzel güneş çıktı ha saatten sonra.
Manzara nasıl manzara?
Oho manzaraya bak baba.
Vallahi bayıldım ya. Kaç saattir güneş yoktu. Ben dedim herhalde yağmur falan yağacak.
Gel.
Demek ki o kadar yükseğe çıktık ki bulutların üstüne çıkmışız yani.
Gel.
Şurada bir poz vereyim. Fotoğraf çek. Çek lan çek, güzel çek. Çektin mi? Ha iyi. Ulan bir işi de ben demeden başar ya. Bak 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 videoya girmiş. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ben fotoğraf çekileceğim diye böyle bekliyorum. Adam video çekiyor. Neyse etraf güzel, çek bakalım. Hadi ilerleyelim şuradan. Ay kafayı yiyeceğim. Şu güzelliğe bak. Harbi harbi bulutların üstündeyiz ya baba. Ben çıldırıyorum. Ya gerçekten dünyanın en iyi babası sen olabilirsin. Buradan Bolu merkeze gidelim. Gidene kadar akşam oldu. Eda teyzemle görüşeceğiz. Burada Eda teyzem beni çok seviyormuş. İlla beni görmek istedi. Onu gördük, oradan yola devam edelim. Nereye gidiyoruz şimdi? İstanbul. Ay biraz yatayım. Baba gelince haber ver. Allah, Furkan amcamın yanına gelmişiz. Furkan amca nasılsın? Ne yapıyorsun? Açın şu kapıyı, açın şu kapıyı. Acilen şu adamı yalamam lazım ya. Dur dur, rahat dur lan, dur oğlum, aşağı ineyim öyle güreşelim Allah aşkına. Bak sizinle farklı dilden konuşacağım, haberiniz olsun.
Senin sesin mi var ya?
E var tabi lan, sesimiz çıkmıyor diye ne sandınız Allah Allah. Babam diyor ki erkek olsaydın senin kirven Furkan amcan olurdu. Ulan bu herif kestirmek için beni yer arıyor. Aç şu kapıyı artık ineyim. Ne haber? <laughs> Nasılsın? Oy seni verene kurban olurum ben. İstanbul'un altını üstüne getirelim ya. Baba çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Şu hayattaki en sevdiğim insanlardan birinin yanına geldim. Oyuncağı alayım, rahat rahat kudurabiliriz. Ama buralar biraz ıslakmış ya. Eve gidelim de evde bir parçalarız kendimizden. Bırak. Ya flamingoyu bırak. Bak flamingo hassaslıktan rica ediyorum. Şunu bırakır mısın? Ayrıca yavaş mıncır yavaş. Allah'ım ya Rabbim. Ya Furkan amca tamam, ben de seni çok özledim de bak aynısını ben sana yaparsam canın yanar ha. Bırak lan şunu. Bırak şunu adam, bırak da rica ediyorum, bırakır mısın ya? Oo, böyle bir karşılama mı olur lan? Bir elimizi yüzümüzü yıkasaydık, bir tuvalete girseydik. Bu nedir ya? Görürsün lan şimdi, tepene çıkacağım senin. Ver oyuncağımı. Ver oyuncağımı adam ya, böyle anlaşamayız ama ya. Oo. Yoldan geldik, çile çekiyoruz. Vallahi çok yoruldum. Şunu alayım artık, size de bir tane kapak fotoğrafı göndereyim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın itibariyle İstanbul programımız başlıyor. Ellerinizden yalıyorum.